iki bin on sekiz sonrası büyük meme coin çöküşleri ve ünlü etkileri. Giriş, To the Moon'dan elimde kaldı ya. Son yıllarda kripto para dünyasında meme coin rüzgarı esti. Tweetlerle yükselen, TikTok'ta trend olan ve milyar dolarlık değerlere ulaşan bu coinler yatırımcıları bazen kısa sürede zengin etti, bazen ise büyük zararlarla bıraktı. Dogecoin, Shiba, SafeMoon gibi coinler, Elon Musk ve Kim Kardashian gibi ünlülerin desteğiyle popülerleşip inanılmaz yükselişler yaşadı. Ancak birçok yatırımcı ani çöküşlerle zarara uğradı. Dogecoin, Elon Musk'ın Dogefather etkisi ve acı çöküşü. Dogecoin, iki bin on üçte şaka olarak üretilen ilk meme coin'di. iki bin yirmi birde Elon Musk'ın tweetleri sayesinde değeri birkaç ayda yüzde on iki bin arttı ve sıfır nokta altmış dokuz dolara yükseldi. Musk'ın S N L programında Dogecoin için şakayla hustle demesi sonrası Doge hızla yüzde otuz beş düşüp haftalar içinde zirveden yüzde doksan değer kaybetti. Bu durum ünlülerin oluşturduğu hype'ın hızla çökebileceğini gösterdi. Shiba, Dogecoin'in katilinin yükselişi ve farkı. iki bin yirmi birde oluşturulan Shiba, Dogecoin katili olarak pazarlanıp Ekim iki bin yirmi birde bir haftada yüzde yüz altmış yükseldi ve kırk iki milyar dolarlık piyasa değerine ulaştı. Ethereum'un kurucusu Vitalik, S H I B'in arzının yarısını yakması ve kalan kısmı bağışlaması projenin popülaritesini arttırdı. Ancak S H I B iki bin yirmi ikide zirvesinden yüzde seksen düştü. Yine de güçlü bir topluluğu sayesinde ayakta kalmayı başardı. SafeMoon, ünlülerle şişen ve çöken proje. SafeMoon iki bin yirmi birde Ay'a güvenli uçuş sloganı ile ortaya çıkıp influencerlar ve ünlülerle popüler oldu. Ancak token fiyatı hızla yükseldikten sonra aynı hızla düştü. Projenin cüzdan uygulaması gibi vaatleri gerçekleşmeyince kurucular ve erken yatırımcılar kazançlarını alıp ortadan kayboldu. SafeMoon yavaş bir rug pull dolandırıcılık örneği olarak tarihe geçti. Squid Game Token, Netflix dizisinden dolandırıcılık. iki bin yirmi birde Netflix dizisi Squid Game'den ilham alan token Squid kısa sürede viral oldu. Ancak yatırımcılar satın aldıkları tokenları satamadılar çünkü sadece proje ekibi satış yapabiliyordu. Sonunda ekip yaklaşık üç milyon doları alıp web sitelerini ve sosyal medya hesaplarını silip kaçtı. Ethereum Max, Kardashian'ın Insta hikayesi ve çöküş. Ethereum Max, E M A X, Kim Kardashian ve Floyd Mayweather gibi ünlülerin tanıtımıyla kısa sürede popüler oldu. Ancak iki bin yirmi birde tepe noktasından sonra hızla yüzde doksan yedi değer kaybetti. Ünlülerin kurucularla işbirliği yapıp fiyatı yükseltip ardından sattığı iddiaları gündeme geldi ve dava açıldı. Let's Go Brandon Coin, siyaset, NASCAR ve sıfırlama. Amerika'da siyasi bir meme haline gelen Let's Go Brandon Coin, NASCAR sponsorluk söylentileriyle hızla değer kazandı. Ancak sponsorluk haberlerinin yalan olduğu ortaya çıkınca coin'in değeri neredeyse sıfıra indi. İçeriden bazı yatırımcıların önceden satış yaptığı ortaya çıktı ve siyasi skandala dönüştü. Dink Doink, Logan Paul'un şaka coin fiyaskosu. Logan'ın tanıttığı Dink Donk kısa sürede değer kazanıp hızla çöktü.
Paul'un projeyi kendisinin oluşturduğu ve yüksek fiyatlardan sattığı ortaya çıktı. Bu olay influencerların takipçilerini manipüle ederek zarar verdikleri örneklerinden biri oldu. Save the Kids sahte hayırseverlik ve dolandırıcılık. Çocuklara yardım iddiasıyla pazarlanan Save the Kids token'ı FaZe Clan üyeleri tarafından tanıtıldı ama ekip lansman önce satış engelini kaldırıp ellerindeki tokenları sattı ve kayboldu. Bu skandal ünlülerin ve fenomenlerin tanıtımlarına şüpheyle yaklaşılması gerektiğini gösterdi. Meme coinlerin doğası, hype ve balon. Meme coinler çoğunlukla temel bir kullanım amacına veya teknolojik yeniliğe sahip değil. Değerleri sosyal medya hype'ına dayanıyor. Bu coinlere yatırım yapanlar genellikle kısa vadede büyük kazanç hayaliyle giriyor ancak çoğu zaman yatırımcılar zararla çıkıyor. Meme coinler büyük ölçüde manipülasyona ve dolandırıcılığa açık. Sonuç olarak eğlenceli görünseler de meme coinlere yatırım ciddi riskler içeriyor. Ünlülerin desteği fiyatı kısa vadede yükseltebilir ancak bu hype uzun sürmez. Bu nedenle yatırımcıların kendi araştırmalarını yapmaları ve bilinçli hareket etmeleri kritik önem taşımakta.